James Aston, Tanrı tarafından her zaman kutsandığını hissetti. Şehirde harika bir dairesi, işi vardı. Ama hepsinden önemlisi Holly adında güzel, sevgi dolu bir karısı vardı. James rüyadaymış gibi hissediyordu. Yanında böyle harika bir arkadaş varken kendini durdurulamaz hissediyordu. Ama ilişkisinde saklanan sırlar olduğunu bilmiyordu. James ve Holly beş yıl önce tanışmışlardı ve ilk görüşte aşık olmuş gibiydiler. James şimdi aşık olmuştu. Bu kader buluşmasından beş yıl sonra evlendiler. James kendini dünyanın kralı gibi hissediyordu. Ama bir şeyin onu etrafındaki her şeyi yıkmayı amaçladığına dair hiçbir fikri yoktu. James beş yıllık yıl dönümlerini özel kılmak istedi. Ona hala yıllar önce aşık olduğu, umutsuz romantik biri olduğunu göstermek istedi. Ama James olacaklara asla hazırlanamazdı. Karısının özel gününü mutlu bir şekilde hazırlarken Holly onun davranışını değiştirdi. Son birkaç haftadır huysuz ve hatta bazen mantıksızdı. Öncekiyle tam bir tezat oluşturuyordu. Ama sonra işler daha da garip bir hal aldı. Holly her gece saat sıfır yedi otuz civarında banyo yapardı ama James garip bir şey fark etti. Orada eskisinden çok daha fazla zaman geçiriyordu. Ne yaptığını tahmin edemiyordu. Ama sonunda ne olduğunu anladığında donup kalırken boğazında bir yumru hissetti. James eşi hakkındaki gerçeği öğrenmesi gerektiğini biliyordu. Kapıyı çaldı ve iyi olup olmadığını sordu. Ancak o sadece ben iyiyim diye cevap verdi. James hala bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu ve ona söylemiyordu. Hiçbir fikri yoktu. James evliliği hakkında endişelenmeye başladı. Acaba neden banyoda bu kadar çok zaman geçiriyordu ve eskiye kıyasla davranışlarındaki ani değişikliğin sebebi neydi? Bir cuma gecesiydi ve James eşine banyo yaptırmayı teklif etmeden önce sırtına masaj yaptı. James teklif eder etmez yüzü aydınlandı ve James banyoya girdi. Suyun küveti doldurmasını izlerken James otuz dakika boyunca eşinin neyin peşinde olduğunu sonunda öğreneceğini biliyordu. Ama gerçeği hiç beklemiyordu. James kız arkadaşının küvetini doldurup kapıyı sertçe kapatıp sıkıca kilitlemeden önce onun banyoya girişini izledi. James nedenini bilmiyordu ama midesine bir huzursuzluk çöktü. Kız arkadaşı her ne yapıyorsa banyoda saatlerce geçirdiği ortaya çıkmak üzereydi. James acil bir durum olduğunu iddia ederek banyoya koşmayı planlamıştı. Oradan kız arkadaşının tam olarak ne yapmaya çalıştığını görecekti. Ama banyoda bulduklarından sonra James eşinin sandığı kadın olmadığını anladı. James sessizce banyo kapısına doğru süründü ve kız arkadaşının muhtemelen küvette dolaştığı sudan gelen hışırtı seslerini duyabiliyordu.
Kulağını banyo kapısına dayadı ve banyonun içinden hafif bir kıkırdama duydu. Kalbi boğazında atarken James banyoya dalmadan önce derin bir nefes aldı ve sonunda kız arkadaşının sırrı ortaya çıkardı. James banyoya daldığında kız arkadaşını küvette baloncuklarla çevrili halde görebiliyordu. Eşi neler oluyor diye sordu, telaşlı yüzünü panikle yıkayarak. Ama James tam cevap vermek üzereyken onu tutan bir şey gördü. Onu görür görmez omurgasından yukarı bir ürpertinin yükseldiğini hissetti. James'in eşi banyoda ondan bir şey saklıyordu. Onun öğrenmek üzere olduğu bir şey. James başka bir şey gördü. Eşiyle birlikte küvetin içinde olan bir şey. Ve onu görür görmez James gözlerine inanamadı. Küçük bir kedi yavrusu James'in eşiyle birlikte küvetin içindeydi. "Bunun burada ne işi var?" diye sordu. James'in eşi ona bakıp gülümsedi. "Senin için" dedi. Eşi James'e yaklaşan yıl dönümleri için hediye olarak bir kedi yavrusu almıştı. Adam yavru kediyle çok mutluydu ve en azından şimdi eşinin neyin peşinde olduğunu biliyordu.